Mesela Beykoz Belediye Başkanı CHP'nin Alaaddin Köseler. Ya 24 saat sürmedi özgürlüğü. 24 saat sürmedi. 187 gündür cezaevinde tutuluyordu. Hafta içi duruşması yapıldı. 3 gün sürdü. İlk duruşmasına çıktı, 3 gün sürdü. Sonra tahliye edildi. Gitti yurttaşlarla Beykoz'da buluştu. Onlarla hasret giderdi, ailesiyle hasret giderdi ama ya bugün bir karar daha çıktı. Tekrar tutuklandı.
186 gün sonra ilk duruşmada tahliye oldu CHP'li Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler. Savcı itiraz etti, mahkeme reddetti. Bu kez üst mahkemeye taşıdı itirazını savcılık, üst mahkeme tutuklanmasına karar verdi. Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler 48 saati bulmadan yeniden cezaevine giriyor. 27 Şubat'ta evinde gözaltına alındı Beykoz Belediye Başkanı. 3 Mart'ta tutuklandı, görevden uzaklaştırıldı. Yolsuzluk iddiasıyla 67 yıl 3 aya kadar hapis talep edilen Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler için 4 Eylül'deki ilk duruşmada tahliye kararı çıktı. 5 Eylül'de ailesine kavuştu. Akşam Beykozlularla buluştu.
Bu süreç içinde Silivri'deki zindanda dört duvar arasında Beykoz halkından gelen mektuplar iç dünyamızın direncini arttırdı.
Alaaddin Köseler özgürlüğüne kavuştuktan 36 saat sonra savcılık itiraz etti tahliye edilmesine. 17. Ağır Ceza Mahkemesi reddetti. Üst mahkemeye taşındı. 18. Ağır Ceza Mahkemesi itirazı kabul etti. Delillerin tamamının toplanmamış olması nedeniyle yurt dışı çıkış yasağının yetersiz kalacağı gerekçe gösterildi. Yani yeniden cezaevine giriyor Alaaddin Köseler.
Ya 24 saat olmadı. 24 saat olmadı. Çıkıyor, tekrar tutuklanıyor. 17. Ceza Mahkemesi ne diyor? Ağır Ceza Mahkemesi reddediyor bu talebi. 18. Ağır Ceza ne diyor? Hayır diyor, tutuklayın diyor. Ya olacak iş değil. Hangisi hangi hukuku uyguluyor? Belli değil. Ondan sonra işte diyorsunuz ki hukuka güven var mı diye soruyorlar, anketler yapıyorlar, ediyorlar. Giderek azalıyor. Neden diyorsunuz? İşte bu tür uygulamalar yüzünden oluyor bunlar. Bakın gerekçe olarak suçun vasıf ve mahiyeti delillerin tamamının toplanmamış olması. Yahu 187 gün olmuş. 187 günde nasıl delil toplanmaz? Nasıl bu noktaya geliriz? Ya akıl alır gibi değil, şaka gibi aslında. Şaka gibi.